Au! Hırsız! Anne!
Hadi ama açıl. Pencere neden açılmıyor? Oh hayır. Pencere sıkışmış.
Au! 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 Ah! Anne! Hırsızı yakaladım. Onu yakaladım. Buraya gel. Ah!
Bekle, bekle geliyorum.
Ah!
Daha sert vur, daha sert vur.
Ah!
Hayır.
Ah!
Daha sert vur. Vur.
Polisi arayacağım.
Hayır. Nereye gitti?
Etrafta olmalı. Her yeri ara, kaçmasına izin vermemeliyiz. Hadi çabuk.
Tamam, tamam. Beni dinle. Hemen ortaya çık yoksa seni öldürürüm.
Sen deli misin?
Ay, Karan haklıymış. Sen kimseyi dinlemiyorsun. Ay, sırtım acıdı.
Karan mı?
Evet.
Neden ondan bahsediyorsun?
Neden? Ne oldu ki?
Tanrı'ya şükür buraya park edilen arabanın benim olduğunu bilmiyorlar. Ama şimdi ne yapacağım? Buradan nasıl çıkacağım?
Hey! Hırsız kaçıyor!
Hırsız!
Yakala koş! Yakala!
Hırsız! Aman tanrım. Sirişti, al işte, burnumuzun dibinden kaçtı.
Merak etme, en azından onu korkutmayı başardık.
Ah!
Bir daha buraya gelemez. Ay ama ama gerçekten çok yoruldum abla.
Ah!
Neyse canım, artık hırsız gittiğine göre Karan hakkında konuşabilir miyiz abla?
Ne? Neden? Niyeymiş ha?
Çünkü her seferinde ondan bahsetmek için bir konu uyduruyorsun ama ben bahsettiğimde bana kızıp vuruyorsun. Bence bunu bir çözüme kavuşturmalıyız abla. Çünkü ağzından gariptir ki Karan kelimesi düşmüyor ve eğer aranızda bir şey varsa bana söyleyebilirsin. Bak kimseye söylemem gerçekten.
Ne? Saçmalamayı bırak artık.
Ay kafama vurma. Of.
Sen tamamen aklını kaçırmışsın, tamamen.
Preeta, Srishti, ne oldu?
Bir şey yok anne, benimle dalga geçiyor.
Hayır kızım, hırsızı soruyorum ben.
Aferin sana. Anneme böyle diyerek yine karını düşündüğünü kanıtladın. Bak doğruyu söylüyormuşum değil mi? Anne!
Ne?
Kaçtı, onu yakalayamadık.
Hırsız kaçtı anne.
İyi tamam. Madem kaçtı siz de içeri giriyorsunuz hadi. Çabuk olun içeri.
Punnu?
Tatlım, Tanrı'ya şükür buradasın. Söylesene, ailem senin buraya geldiğini gördü mü?
Hayır hayır. Annem ve baban uyuyor. Beni gördüklerini sanmıyorum.
Tatlım, çok acı çekiyorum. Ağrı kesici ve merhem getirebilir misin? Ha?
E, tamam bekle. Göstersene. Tam olarak nereye vurdular? Çok kötü görünüyor. Acıyor mu?
Hayır. Şaka yapıyordum. Ben başka dilde mi konuşuyorum? Tabii ki acıyor. Lütfen artık şu kremi sürer misin? Lütfen. Hadi tatlım. Aa! Au! Canım çok acıtıyor gerçekten. Dikkatli sür biraz. Kendi kendine iyileşir zaten. Boş ver ya, neyse.
Sakin ol. Bu krem çok etkilidir canım. Ve eğer kremi sürmezsem daha da kötü olacaksın ona göre.
Preeta'yı bağışlamayacağım. Evlendikten sonra yemin ederim ki onun hayatını mahvedeceğim. Bunları yaptığına pişman olacak. Şimdiye kadar sadece bizi gözetlediğini sanıyordum ama hayır, öyle değilmiş meğer. Sadece bekle. Bana bu yaptıklarının cezasını çekeceksin. Benimle birlikte olduğuna pişman olacaksın. Onu öldüreceğim. Gerçekten bunu yapacağım.
Sen kendine dikkat et yeter. Lütfen.
Endişelenme tatlım. Ona elimden geldiğince işkenceler edeceğim. Bunu yapacağım gerçekten, bil.
Abla, bu pencere kilitli. Buradan çıkamaz ki. Neyin var? Niye gerginsin sen?
Srishti, içimde garip bir his var.
Ne hissiymiş abla?
Buraya hırsızlık yerine başka bir şey için de gelmiş olabilir.
Ne diyorsun sen? Anlayamıyorum.
Bence o adam buraya hırsızlık niyetiyle gelmedi. Buraya gelmesinin başka bir nedeni vardı eminim.
Neden böyle düşünüyorsun ki? Söyle lütfen, ne oldu söyle.
Bak şimdi.
Işıklar kapalıydı. Ben bu sandalyede oturuyordum ve Canki teyze burada yatıyordu. Hiçbir şey göremedi.
Doğru.
Yani o hırsız bu köşede saklandıysa evden çıkmak istediğinde kolayca kaçabilirdi. Hatta onu hiçbirimiz tutamazdık bile, biliyorsun. Gözlerim kapalıydı ama dışarı çıkmak yerine odaya girdi. Bunu sen de gördün.
Ne?
Bu yüzden ayağıma çarptı. Canki teyzeye doğru gidiyordu.
Ama neden bunu yapsın ki? Canki teyzeyi kontrol etmek istiyorsa niye bir hırsız gibi gizlice içeri girdi ve o zaman niye bizden kaçıyordu abla, söylesene.
Amacı Canki teyzeyi görmek değildi. Bence o...
Aman tanrım. Doğru olabilir. Ama neden bunu yapsın ki?
Srishti bize nedeni sadece Canki teyze söyleyebilir. Belki de Canki teyze salonda nasıl yangın çıktığını biliyordur. Ya da belki hırsızın onu susturmasını düşündüğü bir sır biliyordur. Bu yüzden hırsız bu kadar büyük bir risk alıp evimize gizlice girdi ve ta bu odaya kadar geldi. Anladın mı şimdi? Sırf bu yüzden.
Preeta, gidelim. Tüm pencereleri kontrol ettim. Hepsini kilitledim ve tüm kapıları da kontrol ettim. Hepsi kilitli. Korkacak hiçbir şey yok. Hadi yatın artık, hadi.
Sen git. Ben buradayım.
Preeta.
Anne lütfen.
Preeta sana gidip yatmanı söyledim. Burada kalmanı değil. Hadi lütfen.
Ama anne lütfen bak.
Yeter. Benimle tartışma. Sadece dediğimi yap. Git ve dinlen. Şirişte onu da yanına al. Acaba ne zaman kendine gelecek? Ona yardım et Tanrım.
Çok garip. Saat beş oldu ama hava hala karanlık. Peki ben de biraz çay yaparım o zaman. Ne oldu Karina? Erken uyanmışsın. İyi misin söyle.
Yenge, az önce kalktım. Hiç uyuyamadım.
Aman tanrım, neden? Her şey yolunda mı?
Bu gece Rişap ve Karan'ın neden ateşe atıldığını merak ettim. Ailelerini düşünmediler bile. Hiç düşündün mü? Her şey olabilirdi. Ölümden bahsetmiyorum. Ama vücutlarını yakabilirlerdi. Hatta kötü şeyler bile olabilirdi. Sadece Rişap değil. Karan da aptalca davrandı. Karan bir kriket oyuncusu. Tüm kariyeri mahvolabilirdi. Anlamıyorum. Bu kızlar neden bu kadar önemli? Çocukluklarından beridir onlara biz bakmadık mı? Neden biz yerine o aileyi düşünüyor? Bizden çok onlar için endişeleniyorlar. Onlar bizden daha mı önemli? Neden yenge? Neden? Lütfen, lütfen bana anlat. Anlayamıyorum neden.
Hayır Karina.
Böyle şeyler söyleme. Rişap ve Karan bizi önemsiyor. Biz onlar için önemliyiz. Merak etme, zaten biz güvende olmasaydık yangının içine atlamazlardı canım. Karina, ben onların annesiyim. Onları çok iyi tanıyorum. Onların her şeyini biliyorum canım. Preeta'yı önemsedikleri için bunu yaptılar. Endişelenme, kötü bir şey yok. Lütfen.
Ne demek istiyorsun? Lütfen ikisinin de Preeta'ya aşık olduğunu söyleme, lütfen.
Hayır Karina, demek istediğim bu değildi. Sadece üçünün iyi arkadaş olduğunu söylüyordum sana. Birbirlerini çok önemsiyorlar biliyorsun. Karina, Karan kendine eş olarak Sofya'yı seçti. Rişap da Sherlin'i seçti. Ve ben onların görüşlerine çok saygı duyuyorum. Onlar ne derse o olur. Asla onları engellemek istemem. Ama yine de Preeta'nın gelinim olmasını isterdim. Ne de olsa çok iyi bir kız. Aa, Karina, Karan'ı tanıyorsun. Sadece kendi istediğini yapar ve bizi asla dinlemez, biliyorsun değil mi? Ancak Rişap eşi olarak Sherlin'i seçti ve onu kendinden bile çok seviyor ama eğer Rişap Sherlin'i seçmemiş olsaydı Preeta ile çok güzel bir çift olurlardı, değil mi?
Evet, haklısın.
Aa, sana da çay yapayım.
Tamam.
Ha, bırak beni, bırak beni.
Aa!
Ha!
Aa! Orada kim var?
Aman Tanrım.
Ay yeter abla, bıktım artık. İkide bir beni böyle uyandırıp duruyorsun. Al işte gitti uykum, gitti bütün uykum.
Of! Korkunç bir kabus gördüm. Kim olsa korkardı Srishti. Ne gördüm biliyor musun?
Söyle bakayım, ne gördün söyle.
Her yer alevler içindeydi ve ben o alevler içinde sıkışmıştım ve çok korkmuştum ama sonra... Hayır, bunu ona anlatmamalıyım yoksa dalga geçer benimle.
Hadi dinliyorum abla, anlatsana.
Hayır. A, boş ver. Sadece bir rüyaydı. Zaten çok fazla hatırlamıyorum. Birden unuttum. Üzgünüm. Aklıma gelirse anlatırım. Neydi?
Yalan söyleme.
Neydi?
Kesin çok önemli bir şey gördün değil mi? Abla, Bak ne olursa olsun rüyanı duymak istiyorum. Hadi anlat lütfen.
Ama Srishti söyledim ya, yangın çıkmış ve her yeri dumanlar sarmıştı. Hiçbir şey net göremiyordum.
Abla, genellikle insanlar kabusunu biriyle paylaşmazsan ileride gerçekleşir derler. Senin bundan haberin var mı?
Hadi canım. Git oradan.
Oho! Kesin ablam benden bir şeyler saklıyor. Ne saklıyor? Hemen gidip öğrenmem lazım. Yani ne olabilir ki? Ama bence beni hafife almasa iyi olur. Şimdi gidip her şeyi öğreneceğim. Görür o. Abla!
Anne.
Hı. Ne oldu? Neden erken kalktın?
Teyzem nasıl? O iyi mi?
Hayır canım, iyi değil. Hala bilinci yerine gelmedi ne yazık ki.
Ben gidip doktoru arayacağım.
Hayır hayır. Onu çoktan aradım ben. Bize sabaha kadar kendine geleceğini söylemişti. Ama kendine gelmeyince ben de şöyle düşündüm. Ona haber vermeliyim dedim ve onu aradım. Birazdan buraya gelecek.
Peki. Sen gece uyuyabildin mi? E, hadi git duşunu al. Ben kahvaltıyı hazırlarım, tamam mı anne?
Dur Preeta. Bugün her şey farklı görünüyor kızım. Keşke şu an yanımızda Canki de olsaydı. Sürekli, sürekli bizden şikayet edip gevezelik etseydi keşke. Bana kahvaltıda ne istediğimi sorup, sonra da hayır olmaz, onu yapmayalım, pular yapalım deyip yine kendi istediğini yapsaydı. Gerçekten onu çok özledim. İnanır mısın gevezelik etmesini bile, her şeyini çok özledim. Bunun olacağını hiç düşünmezdim ama işte ne olursa olsun onu çok seviyorum. O bizim her şeyimizdi. Baksana o olmadan ev çok huzursuz. Hiç kimse mutlu değil. Baksana.
Anne, lütfen hiç merak etme. Canki teyze tamamen iyileşecek ve her şey normale dönecek. Durumu kritik olsaydı doktor onu bir hastaneye yatırırdı. Onun evde olmasına izin vermezdi, öyle değil mi?
Haklısın canım benim.
Anne, bak ben de doktorum. Onların ne demek istediğini tam olarak biliyorum. Sen endişelenme, tamam mı?
Ha evet doğru. Senin doktor olduğunu unutmuşum canım kızım. <laughs> Her şey iyi olacak, değil mi?
Şimdi git ve duşunu al. Ben gidip sana çay ve parata yapacağım.
Tamam canım. Hadi sen kahvaltıyı hazırla.
Abla, bana kabusunun ne kadar korkunç olduğunu söylemedin. Hadi söyle.
Ay saçmalama Srishti. Bak şu anda çok meşgulüm, tamam mı?
Ama niye bana rüyanı söylemiyorsun? Ne gördün? Lütfen anlat, merak ediyorum abla. Hadi anlat ne olur.
Hadi canım. Patatesleri soy. O sadece bir rüyaydı. Boş ver gitsin Srishti.
Sen cidden çok kötü bir insansın. Basit bir rüyayı bile söyleyemiyorsun. Ayıp sana. Peki tamam. Ben de gidip Karan'la konuşurum o zaman. Hayır hayır. Söylemeyeceğim. Beni ciddiye alma ama... Ama... Gidip Rişab'a onu rüyanda gördüğünü söyleyeceğim. Yani buna da bir şey diyemezsin, öyle değil mi?
Ne? Sen ciddi misin? Dur! Sen aklını mı kaçırdın?
Çalıyor telefonu, çalıyor.
Tamam tamam söyleyeceğim, tamam.
İyi tamam, bari telefonu kapatayım ben de.
Evet.
Söyle.
Aa, iyi tamam. Rüyamda ben Prithvi ile birlikteydim. Ve sonra birdenbire Dipak geldi. Evet. Ha, çok çok korkmuştum. Ay tanrım.
<laughs> Sence ben aptal mıyım abla? Bunları görseydin sabahtan bana söylerdin. Yalan söyleme bana.
Hey, hayır hayır hayır. Sen aklını mı kaçırdın? Doğruyu söylüyorum. Gerçekten bak, inan bana birden çok korkmuştum. Ondan söylemedim Srishti. Hayır, kendini benim yerime koysana. Dipak gelip tekrar hayatını mahvediyor. Olamaz, çok kötü bir şey bu. Lütfen anlamaya çalış.
Hayır, seni çok iyi tanıyorum. Benden bu kadar basit bir şey saklamazsın sen. Neymiş? Dipakmış. Yalan söylediğim buradan belli. Benden bir şey saklayamazsın. Söyle hadi, ne gördün? Hemen duymak istiyorum.
Srishti bunu nasıl tahmin etti?
Şimdi söyle bakayım. Rüyanda kimi gördün? Anlat, yoksa Rişab'ı ararım. Anlat hadi abla.
Aa, onu susturmak için Samir hakkında konuşmaya başlamam lazım. Eğer bu saçmalığı kesmezsen Samir'i arayacağım. Ona Samir'le evlendiğim bir rüya gördüğünü söyleyeceğim. İster misin? Aranızı bozayım mı ben?
Neden yalan söylüyorsun?
Bunu sen söylemiştin bana.
Ne zaman?
Bilmem.
Ama ne zaman?
Tam olarak hatırlamıyorum ama hemen şimdi Samir'i arayacağım, görürsün sen.
Neden, neden Samir'i arıyorsun sen?
Hey durun, sakin olun.
Neden söylesene?
Tamam, neler
Çok çok
Hemen arıyorum şimdi.
oluyor burada söyleyin bakayım bana.
ama bu...
Aa, yok bir şey. E sen duşa girmedin mi?
Tam giriyordum ki birden sesini duydum. Ben de hemen buraya gelmeye karar verdim. Gördüm ki kavga ediyorsunuz. Ne oldu?
Aa, hiç önemli değil anne. Nasılsa anlamayacaksın bile. Şey, aa...
Neden? Neden anlamıyorum? O- oradan aptal falan gibi mi görünüyorum? Neden beni aptal gibi görüyorsunuz söyler misiniz?
Ay yok anneciğim, öyle demek istemedim de bu Srishti ile alakalı ondan yani.
Biliyor musun anne, bu kız o kadar aptal ki aklını hiç kullanmıyor. Öyle değil mi aptal?
Kafama vurma.
Gerçekten mi?
Ah, kesinlikle.
Ne yani, sen de mi böyle düşünüyorsun?
Canım.
Aa, bir şey mi yanıyor?
Hayır.
Aa, çay!
Dur bekle.
Ee, gidip kontrol edeyim.
Sen... Bunlar ne saklıyor benden?
Günaydın efendim.
Günaydın Salil.
Beni aramışsınız.
Nasılsın? Evet, önemli işlerim var. Gel. Gel otur.
Sağ olun.
Acil bir işim var da bu yüzden eve gelmeni istedim.
Hiç sorun değil efendim. Beni istediğiniz zaman çağırabilirsiniz. Ne de olsa ben sizin için çalışıyorum, öyle değil mi? Beni aramanız yeterli.
Salil, sen Prithvi Malhotra adında birini hatırlıyor musun?
Prithvi Malhotra. Üzgünüm efendim. Maalesef bu isim bana hiç tanıdık gelmiyor.
Senin bunu söyleyeceğini biliyordum. Şuna bak. Onu hiç bir yerlerde görmüş olabilir misin? Hatırlıyor musun?
Üzgünüm. Bu adamın kim olduğunu bilmiyorum efendim.
Rişap neden onu buraya çağırdı? Bu kimin fotoğrafı?
Bu adam hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyorum. Onun bütün bilgilerini bana getirmeni senden istiyorum. Hem de bir an önce. Tamam mı?
Tamam efendim.
Onun resmini bazı belgelerde görmüştüm. Onu bir yerlerden tanıyorum ama çıkaramıyorum. Senden onu iyice araştırmanı istiyorum.
Kimden bahsediyor? Rişap neden birini araştırmak istiyor ki anlayamıyorum.
Hemen işe koyul, tamam mı? Bir şey bulursan bana haber ver.
Tamam.
Bu adamda şüpheli bir şeyler var. Göründüğü kadar masum biri değil. Dikkat etmeliyiz.
Prithvi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.